Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. T Y T Kimya dokuzuncu sınıfın birinci ünitesi Kimya Bilimi ikinci videomuzu çekiyoruz. Ee, daha önceki birinci videomuzda simya nedir, simyanın amaçları nelerdir, simyanın kimya bilimine katkıları nelerdir gibi başlıkları görmüştük. Bu videomuzda da e, kimya bilimine katkı sağlayan simyacıları ve simya döneminin kapanmasından sonraki modern kimyanın öncüleri, onların yine kimya bilimine katkısı ve bununla ilgili örnek soruları beraber bu videomuzda çözeceğiz. Umarım faydalı olur. Arkadaşlar, kimya bilimine katkı sağlayan simyacılardan müfredat kapsamında birincisi Empedokles, milattan önce dört yüz doksan dört yılında doğmuş bir simyacıdır. Yunan filozoftur. Demiştir ki evrende bütün nesneler dört temel maddeden meydana gelir. Dört temel maddeden meydana gelir. O maddeler su, ateş, toprak, hava. Bütün nesneler bu dört maddeden meydana gelir. En önemli eseri Doğa Üzerine adlı eseri vardır. Bu eserinde arkadaşlar sevgi ve nefret kavramları üzerinde durmuştur. Sevgi ve nefret kavramını madde ile ilişkilendirmiştir. Nasıl olmuştur? Sevgi insanlar açısından düşünelim. İki insan birbirini severse birbirini çeker. Eğer birbirine nefret ederse birbirini iter. Madde de böyledir. Maddenin içerisinde itme ve çekme kuvvetleri vardır demiştir. İtme, çekme kuvvetleri vardır. Bu şekilde düşüncesini dile getirmiştir Yunan filozof Empedokles. İkinci Yunan filozof Democritus, milattan önce dört yüz altmış yılında yaşamış bir filozof. Democritus deyince arkadaşlar atom fikrini ortaya atan ilk simyacıdır. Aklınıza atom gelsin. Atom fikrini atan ilk simyacıdır. Ve e, atomla ilgili maddenin bölünemez kısmına atom denir demiş. Madde bölünür, bölünür, bölünür ve artık bölünemeyen o kısmına atom denir. Ve bunu nasıl ifade etmiş? Yunanca atomos kelimesiyle ifade etmiş. Atomos. Atomos bölünemez demek. Atomlar sert, dolu ve bölünemez yapıdadırlar. Bir başka maddesi de her şey atom ve boşluktan meydana gelmiştir demiştir Yunan filozof Democritus.
Evet, hepimizin bildiği bir başka simyacı Aristo. Milattan önce üç yüz seksen beş yılında yaşamış bir filozoftur. Aristo da arkadaşlar en başta söylediğimiz Empedokles'ın düşüncesini geliştirmiştir. Empedokles demişti, evrende bütün nesneler dört temel maddeden meydana gelmiştir. Onlar su, ateş, toprak, havaydı. Aristo da bu düşünceyi geliştirmiş ve her bir elementin ıslak, kuru, sıcak ve soğuk özelliği vardır demiştir. Şimdi fazla kavram karmaşasına girmeden burada arkadaşlar bu gördüğünüz şekli e, beraber yapalım. Bu şekil T Y T sınavlarında çok fazla çıkmıyor. Ancak dokuzuncu sınıf yazılılarında e, ve test sorularında karşımıza çıkan bir harita, kavram haritası. Bu kavram haritasında size söyleyeceğim. Ben de arkadaşlar Hataylıyım. Hatsu. Hatsu, Hatay Su İşleri demek. Hatay Su İşleri. Aklımızda kalması için bunu yazıyorum. Yani bu haritada öncelikle hava yazmamız gereken hava. Daha sonra ateş. Daha sonra toprak. Toprak ve en sonda su yazdık ve bakın Hatsu diye kodladık. Baş harflerine baktığınız zaman Hatsu, Hatsu diye kodladık. Kodladıktan sonra değerli arkadaşlar, hava ile ateşi birleştirince yazın aklınıza gelsin. Yazın sıcaktır. Sıcak. Sıcağın tam karşısı arkadaşlar ne olacaktır? Soğuk olacaktır. Soğuk. Havayla su birleştiği zaman ne olur? Islanırsınız. Islak. Islağın tam karşısı da değerli arkadaşlar kuru olur. Yani Aristo'nun e, kavram haritasını bu şekilde ezberleyelim. Hatsu diye kodlayalım. Kodladıktan sonra bu şekilde hava ile ateş birleşirse sıcak, karşısı soğuk, ıslak, karşısı kuru şeklinde yazalım. Eğer mesela hocam hava burada olursa ne yapacağız? Eğer havayı buraya yazmışsanız ateşi buraya, toprağı buraya ve suyu buraya yazmanız gerekir. Yani bir şekilde hat suyu bulduğunuz zaman kavram haritası çıkar. Yani Aristo da demiştir ki sıcak ve kuru elementi birleşerek ateşi, kuru ve soğuk birleştirerek toprağı, soğuk ve ıslak birleşerek suyu, ıslak ve sıcak birleşerek havayı oluşturur demiş. Bu elementler farklı oranda birleşerek maddeyi oluşturur. İşte o maddeler ne? Hava, ateş, toprak, su demiştir arkadaşlar. Yunan filozof Aristo. Evet, bir başka simyacı e, Cabir bin Hayyan İslam dünyasının önemli simyacılarındandır. Cabir bin Hayyan ilk laboratuvarı kurmuştur. Kimya bilimine katkılarından ilk laboratuvarı kurmuştur.
E, ne yapmış? H C L yani hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit gibi asitleri bulmuştur. En önemli buluşlarından biri kral suyunu elde etmiştir. Kral suyu ne demek? Bir hacim nitrik asitle üç hacim hidroklorik asiti karıştırdığınızda altını aşındıran madde kral suyu, karışım diyeyim. Altına aşındıran karışım kral suyu. Bu kral suyu altına aşındırır. Bunu kim buluyor? Cabir bin Hayyan. Ve yine e, önemli bir kullandığı damıtma şekli imbik damıtmayı kullanmıştır. Burada yine açıklama yapayım. Damıtma demek arkadaşlar kaynama noktası farkından yararlanarak ayırmadır. Örneğin suyla etanolu, etanolun kaynama noktası farklıdır. Etanol yetmiş sekiz derecede yaklaşık, su ise yüz derecede kaynar. yetmiş sekiz dereceye gelince etanol tamamen buharlaşmış olur. Burada da imbik damıtmayı görüyorsunuz. Ucu imbiğe benziyor. Ee, alt, alt tarafı geniş, e, üst tarafı dar imbiğe benziyor arkadaşlar. Burada alttan ateşi veriyor. Alttan ateşi veriyoruz. Alttan ısıyı verince yetmiş sekiz dereceye gelince etanol buharlaşıyor, buharlaşıyor bu şekilde. Burada soğutucu olarak musluğu görüyorsunuz. Bu musluk burayı soğutuyor ve kaynadıktan sonra buharlaşan madde, e, o buharlaşan madde geliyor burada yoğunlaşıyor, damla şeklinde damlıyor. İşte bu damıtma şekline imbik damıtma şekli denir. Resimde de gördüğünüz gibi. Şimdi bu buluşlarından dolayı ayrıca şunu da söyleyelim. Cabir bin Hayyan atomun parçalanabileceğini düşünmüştür. Cabir bin Hayyan atomun parçalanacağını düşünmüş. Yunan filozofların dediği gibi değil, atom parçalanırsa Bağdat'ın altını ve üstünü birbirine getirir demiştir. Altını üstüne getirir demiştir. Bu görüşlerinden, bu katkılarından dolayı Cabir bin Hayyan'a kimyanın babası unvanı verilmiştir değerli arkadaşlar ve Cabir bin Hayyan'da geçiyoruz buradan. Bir diğer simyacımız Ebu Bekir Er-Razi, tıp kimyacısı ya da tıp simyacısı arkadaşlar. Tıpla ilgilenmiş, tıp hekimi. Ve en önemli buluşlarından bir tanesi karınca salgısından formik asidi elde etmiştir. Karıncanın salgısından arkadaşlar formik asidi, biz bunu karınca asidi olarak da görebiliriz test kitaplarında ve formülü H C O O H. Fırın ve kroze gibi laboratuvar gereçlerini geliştirmiştir. Gliserin, kostik sodayı keşfeden bilim insanıdır. Tıpta alkolü, tıpta alkolü antiseptik olarak kullanılmıştır. Günümüzdeki ifadeyle, meşhur ifadeyle arkadaşlar dezenfektan olarak alkolü, kolonyanın içindeki alkolü mikrop öldürücü dezenfektan olarak kullanmıştır.
Alta da bir not düştük arkadaşlar. Önemli simyacılardan, hekimlerden İbn Sina ve İbn Rüşd İslam dünyasının en önemli simyacılarındandır. Hekimdir. İbn Sina Kitap El Şifa adlı, adlı eseri vardır arkadaşlar. Günümüzdeki hekimler de bundan, Kitap El Şifa adlı eserden oldukça faydalanmaktalar diyoruz. Ve simya dönemi burada kapanıyor. Yani müfredat kapsamındaki simyacılar bunlar değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim modern kimyanın öncüleri. Bura başını hemen söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar simyacı değil. Artık simya dönemi kapandı. Bunlar modern kimyanın e, bilim insanlarıdır, öncüleridir. Birincisi Robert Boyle, bin altı yüz yirmi yedi bin altı yüz doksan bir yılında e, yaşamış bir kimyacıdır. Kuşkucu Kimyager adlı eserinde element tanımını yapmıştır Robert Boyle. Demiştir ki arkadaşlar element için kendinden daha basit maddelere ayrışmayan saf maddelere element denir. Bu tanımından dolayı simya döneminin sonlanmasını sağlamıştır. Simya dönemi kapanmıştır. Ve e, vakum deneyiyle Boyle yasasını bulmuştur. Yani hacimle Boyle yasasını gazlarda şöyle anlatıyoruz. Param varsa ne rahat. Sabit miktardaki ve sabit sıcaklıktaki bir gaz çeşidinde basınç artarsa hacim azalır. Bu Boyle yasasını Robert Boyle bulmuştur. Bu bulgularından dolayı modern kimyanın babası unvanını vermiştir veya öncüsü. Bir diğer modern kimyanın öncüsü Antoine Lavoisier arkadaşlar. Kalay elementiyle yaptığı deneyle kütlenin korunumu kanununu bulmuştur. Antoine Lavoisier kimyanın kanunları konusunda e, kütlenin korunumu kanununu göreceğiz arkadaşlar. Tepkimeye giren maddelerin top, e, kütleleri toplamıyla ürünlerin kütleleri toplamı birbirine eşittir. Yanma olayını tam, tanımlamıştır. Yanma olayı havadaki oksijen gazıyla gerçekleştirmiştir. Yani demiş, bu şekilde demiş ve bu buluşlarından dolayı yine modern kimyanın babası unvanını almıştır. Evet, burada hassas teraziyi kullanmıştır bu arada. Kütlenin korunumu kanununu bulmuştur. Bunu bular, bulurken arkadaşlar hassas teraziyi kullanmıştır. Önemli bir not arkadaşlar. Müfredatta e, bazen karşımıza çıkabiliyor. Soru bankalarında karşımıza çıkabiliyor. Thales denen bir simyacı var.
Simyacı demiş ki dünyadaki her şey sudan meydana gelmiştir. Bunu da atlamamak için not olarak buraya yazdım. Dünyadaki her şey sudan meydana gelmiştir. Aklınızda bulunsun. İkincisi, modern kimyanın öncüleri arasında Robert Boyle'u beraber saydık. Antoine Lavoisier beraber saydık. Evet, Priestley yine modern kimyanın öncüsü kabul edilen, karşınıza çıkarsa. John Dalton yine modern kimyanın öncüsü kabul edilen bilim insanlarıdır arkadaşlar. Evet, bunlarla ilgili örneklerimize geçebiliriz. Birinci örneğimiz ne diyor? Buna göre, evet, öncüllere göre yukarıdaki filozoflardan hangilerinin görüşleri doğru verilmiştir? Birincisi, Miletli Thales dünyadaki her şeyin sudan meydana geldiğini iddia etmiştir. Daha bir sayfa önce söyledik. Her şey sudan oluşmuştur demiş, iddia etmiş, doğru. İkincisi, Trakyalı Democritus maddelerin bölünemeyen yapı taşları olduğunu öne sürmüştür. Ne demiştir? Madde bölünür bölünür, en son bölünemeyen yapı taşı neyden bahsediyor arkadaşlar? Atomdan bahsediyor. İşte maddenin bölünemeyen yapı taşı olduğunu öne süren simyacımız Democritus. Aristo bütün maddelerin dört elementten oluştuğunu söylemiştir. Neydi onlar? Tekrar edelim. Hatsu dedim aslında. Öyle anlatayım. Hatsu, hava, ateş, toprak ve su arkadaşlar. Hatsu. Evet, bu da doğru. Cevabımız bir, iki, üç olacak. Bir diğer örneğimiz, aşağıdakilerden hangisi bir simyacı değildir? Kolay, basit yapabileceğimiz bir soru arkadaşlar. Cabir bin Hayyan simyacıdır. Thales simyacıdır. Her şey sudan yaratıldı. Errazi simyacıdır. Fırın krozeyi buldu. Kost, e, kostik sodayı buldu. En önemli buluşu neydi arkadaşlar? Tekrar etmek için bunları söylüyorum. Karınca asidini bulmuştu. Karınca salgısından formik asidi elde etmişti. Anton Lavoisier arkadaşlar modern kimyanın öncüsüydü. Cevabımız deniz olacak. İbn Sina da hepimizin bildiği tıp hekimidir. Simyacı kabul edilir. Aristo ile ilgili başka bir örnek arkadaşlar. Farklı bir örnek. Aristo'nun element tanımına göre yukarıdaki reaksiyonda reaksiyonu vermiş. Yer alan toprak, su ve hava elementlerinin, yani toprak var, su var, hava var. Elementlerinin sayısı aşağıdakilerden hangisi doğru verilmiştir? Şimdi Aristo ile ilgili burada soruda şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Hava de, e, hat sudan hava demiştik, ateş demiştik, ateş, toprak demiştik ve su demiştik. Havaya gaz, ateşe yanıcı madde, Toprağa katı, suya da sıvı şeklinde e, günümüze göre uyarlayabiliyorsunuz. Yani bunların genel tanımı olarak hava, ateş, toprak, su demişti. O zaman buna göre mesela kalsiyum katısına katı olduğu için toprak, suda diyor arkadaşlar. Sıvı su olduğu için sıvı, sıvı diyebiliriz. Yine suda diyor sıvı. H iki de gaz olduğu için arkadaşlar Aristo'nun tan- tanımına göre hava diyebiliriz. O zaman iki tane sıvıdan var, bir tane havadan var, bir tane de topraktan var. Evet, cevabımız denizli olur. Dördüncü örnek, aşağıda verilen simyacılar ile ilgili simyacılar ile yaptıkları çalışmaları eşleştiriniz diyor. Simyacılarla yaptıkları çalışmaları birbirine eşleştireceğiz. Robert Boyle element tanımı hemen arkadaşlar bir Ceyhan olur. Element tanımını yapmış ve simya döneminin kapanmasını sağlamıştı. Cabir bin Hayyan arkadaşlar imbik damıtma geliştirmiştir ve kullanmıştı. Ebu Bekir Errazi e, kroze ve fırını e, geliştirmişti ve kullanmıştı arkadaşlar, bulmuştu. Antoine Lavoisier e, kütlenin korunumu kanununu bulan modern kimyanın öncüsüdür. Evet, bu eşleştirme sorusunda da kimin ne yaptığını öğrenmiş oluyoruz. Yukarıdaki olaylardan hangileri Cabir bin Hayyan'a aittir? Bakalım. Damıtmada kullanılan imbiği geliştirmek. Evet, imbik damıtmayı geliştirmiş ve kullanmıştır. Evet, doğru. Kral suyunu elde etmek en önemli buluşuydu zaten. Kral suyu arkadaşlar. Tekrar etmekte fayda var. E, nitrik asitle arkadaşlar üç birim hidroklorik asidin karışımıyla elde edilen altını aşındıran suya kral suyu denir. Havanın yanma olayındaki rolünü belirlemek. Arkadaşlar bunu modern kimyanın öncüleri bulmuş. Oksijenin havadaki bulunan bir gaz olduğunu belirlenmesi. Bunu da Antoine Lavoisier bulmuş. Evet, bunları modern kimyanın öncüsü, öncüleri bulduğu, bulduğu için arkadaşlar Cabir bin Hayyan e, sadece birinci ve ikinci öncüldekini bulmuş. Cevabımız Adana olacak. Bir başka örneğimiz Aristo'nun dört temel element söylemini, su, ateş, toprak, hava söylemini çürüten ve bilinen hiçbir yöntemle kendinden daha basit maddeler ayrıştırılamayan her saf madde elementtir. Hemen aklınıza gelmiştir. Tanımını geliştiren bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Direkt cevaba geçiyorum arkadaşlar. Robert Boyle simya döneminin kapanmasına neden olan, bu cevabından dolayı simya döneminin kapanmasına neden olan modern kimyanın öncüsüdür.
Bir boşluk doldurma sorusu. Yukarıda verilen açıklamada boş bırakılan yerlere aşağıda verilen uygun ifadeler yazılırsa hangi seçenek açıkta kalır? Simyacılar, okuyalım. Simyacılar kroze nokta nokta gibi laboratuvar gereçleri ile, yani bir laboratuvar gereci olarak olacak burada. Kroze, fırın gibi, fırın diyelim hemen. Fırın gibi laboratuvar gereci olduğu için fırın diyelim. İle damıtma işlemi için, damıtma için hemen aklımıza imbik geliyor değil mi? İmbik damıtma. Simyacılar imbik damıtmayı kullanmış. Demek ki fırın var. Açıkta kalmaz. İmbik damıtma var. Bu yöntemi kullanan nokta nokta karıncalardan nokta noktayı elde etti. Evet, formik asidi elde etti. Formik asidi elde etti. Hemen aklınıza gelmiştir arkadaşlar. Cabir mi, Ebu Bekir Errazi mi? Evet, tıp hekimi Errazi arkadaşlar. Karıncalardan Errazi formik asidi elde etti. Burada açıkta kalan Cabir bin Hayyan oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz da burada sona erdi. Kanalıma destek olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.